Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza, sefalar getirdiniz.
Merhabalar.
Şöyle hemen ocağımın başına geçtim. Yemek hazırlayacaktım. Bugün nereden geldik arkadaşlar? Küçük bir böyle Türk bakkalı turu yaptık.
Evet.
Dedim hemen şöyle bir çekimimi yapayım. Ondan sonra yemeğime başlarım. Bismillah diyerekten şöyle hemen ilk olarak şöyle bir kadayıf aldım. Kuru kadayıf.
Bu değil mi?
Şekli, şemali evet güzel görünüyor.
Bu hafta varmış şeyde.
Hemen buna birazdan şerbet kaynatacağım. Bu bugüne yetişir. Şöyle akşama dedim bir tatlı yapayım. Şöyle hem az, az olduğumuz zebil de olmuyor. O yüzden.
Tam şey porsiyonluk.
Evet, tam porsiyonluk.
Hatta aslında porsiyon kadayıf galiba. Evet, porsiyon kadayıf.
<laughs> Evet.
Porsiyonluk.
Şöyle asıl gitme niyetim kestaneydi. Bayağıdır kestane arıyordum. Birkaç kere gittim Türk bakkalında, ya kalmamış ya sonuna denk geldim böyle az bir şey.
Hop düştü.
Bir nasıl birisi gelecek galiba.
Olsun olsun.
Yapacak bir şey olsun dursun.
Herkes nasibine göre gider.
Şöyle kestaneler bayağı güzelmiş ama.
Bakacağım bakalım. Nasıl?
Evet, akşama bunları yeriz. Şöyle kestane aldık. Ondan sonra hemen şöyle bayağı bir muz aldık. Muzlar da tam olgunlaşmış değil mi? Yemişi.
Ya bu muzlar hep aldım başım derde giriyor benim ya. Vallahi ya.
<laughs>
Ya ucuz aldım bu şey oluyor, bir sıkıntı oluyor bir yerde ya.
Şöyle muz aldık Kaufland'dan arkadaşlar. Ondan sonra hemen şöyle göstereyim. Şöyle Türk şekerleri aldık. Bunları sizlere daha önce de göstermiştim. bir yirmi dokuz mu fiyatı, bir otuza öyle bir şeye ama çok güzel tadı.
Evet, jelatinsiz ve vegan geçiyor.
Evet, Kaufland'da Türk şey ürünleri satılan yerde bunlar.
Evet.
Çocuklar da sevdiği için aldık hemen. Şöyle çekirdeğimiz az kalmış. Okul tatili olduğu belli. Normalde bu kadar yenmezdi.
Doğru.
Akşamları hep oturduğumuz için arkadaşlar. O yüzden şöyle iki paket çekirdek aldım. Ondan sonra ve benim olmazsa olmazım biberim kalmamış evde. Gerçekten yokluğunu hissettim. Birkaç günden beri kahvaltı yapıyorum. Masada Allah bereketini artırsın. Her şey var ama diyorum hep bir eksiklik var. Meğersem biberim eksikmiş.
Evet arkadaşlar. Bibersiz olmuyor, hayat yürümüyor.
<laughs> Evet, bibersiz hayat bölünüyor.
Arkadaşlar bu arada bizim şeylerimiz geldi.
Şöyle.
Çok bekledik. Allah şükür geldi. Su ve ceyran şeysi geldi.
Allah iyiliğini versin ya. Ben de var ya öyle dinliyorum ne geldi ki diye.
Bu sene geç kaldı biraz. Dağıttılar bugün. Allah'a şükür olsun. Ceyran'dan bu sefer para geri alacağız.
İlk, evet.
İnanılmaz bir şey. Yani yıllardır ilk sefer Ceyran'dan geri alacağız.
İlk sefer. <laughs>
Hani ben ben bin iki bin euro nasıl sonra beklemiştim ama Allah şükür iyi yırttık.
Evet. Gerçi dediğim gibi bizim bütün yani elektrikli eşyalarımız hep yeni model ama bir de ben bu aralar mesela şeyi Trockna'yı da çok fazla çalıştırıyorum.
Saatlerce.
Ama şey ödememiz yüksek. Öyle başkaları gibi biz kırk elli euro ödeyip de yani bizim evet.
Ay biz ödememiz yüz yirmi beş euro diyoruz. yetmiş euro su ödüyoruz. Su da biraz ücretmiş otuz euro.
Bizim mesela bazı tanıdığımız insanlar var. kırk aylık kırk elli euro para ödüyorlar. Ay biz o kadar çok para ödüyoruz ki diyorlar ama
Allah kırk elli euroya mumla duruyorlardı galiba.
<laughs> Aynen.
Allah bana öyle geliyor.
Eşimin dediği gibi bizim yüz kaçtı?
yüz yirmi beş.
yüz yirmi beş euro ödediğimiz için yani yeterli geldi Allah'a şükür yani.
Allah şükür yani. Daha bu sene ödemiş şey on sekiz euro. Hayır yok.
<laughs>
Tövbe. Ee, evet on sekiz euro fazlalığımız varmış. Geri alacağız.
Suyu ödeyeceğiz, Ceyran'dan alacağız.
Evet.
Doğru. Neyse bu seneyi de yırttık diyelim o zaman.
Yırttık yırttık.
Şöyle hemen çocuklar için yine şu içeceklerden bir kurtulamadık. Çocuklar bunu çok seviyorlar. Bugün Funda'yla gitmiştik alışverişe. Funda da isteyince şu zaten bellidir. Bir tane Funda'nın gerisi. Abilerinin Fulya için aldı. Şöyle hemen bisküvi aldık yine. Bu da Melih'imin Liplix Keksi ismi.
Prince Roll'u.
Evet, yıllardan beri ona o ismi koydum. Bir de olmazsa olmazı şu ayvarı.
Ya acayip ay var yiyor ya.
Evet, bizim Melih kahvaltıda salam yemez, e, Frischkäse kullanmaz, normal yağ kullanmaz.
Öyle değil.
Sadece ekmeğin üzerine sürdüğü bu. O yüzden bunu da evde eksik etmemeye çalışıyoruz.
Ay var yiyor. Arkadaşlar bu arada ben e, güzel bir marka şey, jalapeno arıyorum Türk bakkalından. Hani hepsini geçen bir tane almıştım güzel. Bir tane daha iyisi var mı diye sordum size. Türk bakkalında jalapeno hangisi güzel, hangi marka güzel yazarsanız memnun olurum.
Evet.
Bazen alıyor zehir gibi çıkıyor.
Bazılarını alıyoruz gerçekten. Açtığımız gün yani direktmen çöpe gidiyor. Zehir gibi yenmiyor.
Zehir gibi yani.
Ya çok böyle fazla e, gart biberler çıkıyor yani.
Evet.
O yüzden sizin de aldığınız, denediğiniz, hoşunuza giden varsa jalapeno bize yazın ismini.
Turşusu, jalapeno turşusu.
Turşusu, evet, biz de onu alalım arkadaşlar.
Evet, tecrübe olarak.
Ve bugün üzgünüm, açıklıyorum. <laughs> Herhalde bir seneden beri ilk defa parayla maydanoz aldım arkadaşlar.
Evet.
Biliyorsunuz bizim bahçemizde maydanozumuz var. Hala var. Ara ara ben oradan daha getirip yiyorum. E baktım az kalmış, kendime yine maydanoz aldım. Ben maydanozu evde yemeyi de çok seviyorum. O yüzden şöyle Türk bakkalından maydanoz aldım. Geçen gün sizlere söylemiştim. Hatta bir önceki videoda mı, iki gün önce mi olacak? Şöyle arkadaşlar yine nohudum çok az kalmıştı. Bir saniye. Heh. Şöyle. Bu sadece öneri vallahi, reklam falan değildir. Siz neyi seviyorsanız, hangisinden memnunsanız onu alın.
Allah.
O yüzden benim şey nohudum çok az kalmıştı evde. Bu iki buçuk kilo mu olması lazım? Evet.
Evet, iki buçuk kilo.
iki buçuk kilo, iki buçuk kilosu yedi euroya mı aldık?
altı altmış dokuz civarı.
altı altmış dokuz yedi civarı. Tekrardan böyle bundan aldım.
Çok şey kaldık bundan, memnun kaldık.
Memnun kaldım ben aynen.
Hakikaten yani bir kuruş paramız bu işten. Falan yok.
Ben de sizin gibi yani şöyle göstereyim. Paramla aldım geldim. Yanlış anlaşılma olmasın. Bazen insanlar art niyetliler, siz işte kendiniz orada gösterip gösterip bedavaya alıyorsunuz, bize gösteriyorsunuz diyorlar. Vallahi kasa kağıdım olsa size gösterdim. Her şeyi kendi paramla aldım.
Allah bana beleşe verseler günde üç tane alışveriş çekerim.
O yüzden paramızla aldık yani.
<laughs> Vallahi şaka değil. üç tane çekerim değil mi günde?
Evet.
Öyle ucuz şey olsa, dünya olsa
İki tane Türk marketine gitmiştik de bu başkasının, şununkini almamışım.
olabilir.
Ondan sonra şöyle hemen Funda şey istedi. Şekerli popcorn istedi. Mikrodalgaya atıyorsunuz bunu hemen.
Orada iki dakikada tak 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 popcornumuz hazır. Şöyle.
Pirinç on beş euro olmuş arkadaşlar. Hayırlı olsun vatana millete. on kilosu.
Kaç paraydı ya? on üç müydü?
on beş, on beş, on beş mi? on beş, on üç, on üç, on üç.
Yok, on beş değildi galiba, on üç. Evet, Tosya güllü pirinci arkadaşlar bizim burada. Yani başka yerlerde München taraflarında falan yazıyorlardı da şu an burada da on üç euro olmuş.
Daha pahalı diye.
En son gittiğimde on euroydu. Vallahi ne zaman üç euro üstüne geldi hala anlamış değilim. Herhalde ben bir daha alasıya kadar o on beşe çıkar.
Bulur, bulur.
Bizim buralarda beş kiloluk Tosya pirinci on üç euro. Sizin bulunduğunuz şehirde ne kadarsa vallahi eski fiyatlardan beş kırk dokuza alırdık.
Eski fiyat nasıldı gülüm? Evet.
beş kırk dokuz, beş doksan dokuz derken uçtu gitti böyle.
Ama alman market de aynı. Misal şey vardı, para ne diyor o?
Evet.
Basmati rice.
Basmati pirinç.
Ha, bir, bir kilosu iki kırk dokuz olmuş.
Evet. Evet.
on kilo vurdum yirmi beş euro diyor.
Almanlarda da öyle. Aynen öyle. Vallahi arkadaşlar pirinçler o kadar pahalılaşmış ki muhtemelen sizin orada da öyledir. Ama sucuk fiyatları hala buraya indirime geldiğinde yine ben sizlere haber veririm alın diye.
Evet.
Hep on iki euroya geliyor.
Ucuz gene yani, yani bu duruma göre ucuz.
Evet, ucuz geldiğinde onu kaçırmayın.
Hakikaten yani geçen gördüm göz, göz şeyimle, kendi gözümle şu tost peyniri var diye dandik.
Evet.
Hatırlıyor musun? Onu paketledi, folyo sarılı.
Tost.
Küçük küçük böyle şey.
Evet, evet, evet. Hemen eriyor şeyinde.
Ha, üç euro olmuş.
Evet, Chest'ten bir şey yazıyor yazıyordu. Evet, doğrudur.
Yani hakiki peynir bile değil o ya.
Aynen. Gerçekten öyle arkadaşlar. Vallahi gün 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 yukarıya doğru gidiyor. Şöyle hemen yemeklerde, pilavlarda kullanmaya yine iki tane Knorr aldım.
Evet biliyorum arkadaşlar, çok faydalı, zararlı şey, zararlı bir şey ama güzel oluyor.
Ondan sonra son olarak da şöyle arkadaşlar Kaufland'a uğramıştım. Çocuklar bunu çok seviyor diye şöyle hemen çikolatalar aldım.
Gördüğünüz gibi küçük bir alışveriş, böyle ahım şahım bir şey yok. Biz
üç süt. Vallahi böyle ahım şahım bir şey değil. Azıcık şöyle. Tavaya tencereye konacak şundan hariç. Ama para olarak bayağı bir yüklü para dedim yine.
evet, evet. Yani hayat pahalaşıyor.
Şöyle bakıyorum da bir şey yok gerçekten.
Yok, hakikaten yok yani.
Tek aldığımız bunlar yani gerçekten öyle, Allah herkesin yardımcısı olsun. Her yerde fiyatlar uçtu.
Şimdi, şimdi her tarafa bakıyorsun, her taraf diyor iki bin yirmi üç iyi gelmeyecek, şöyle olacak, böyle olacak. Yani bin bir senaryo var. Allah hayırlı getirsin diyeyim, ne diyeyim.
Aynen.
Yani.
Zaten her zaman diyorlar gün günden iyi gelmez diye. O yüzden yapacak bir şey yok.
Tabii bu işler yani her zaman enflasyona bağırma lazım değil, biraz çıkarcılık var. Bu Alman marketleri de aynı, Türk marketleri de aynı.
Evet. Evet. Her yer çıkarcılık.
Herkes rant derdinde. Kimse babasının hayrına, anasının hayrına bunu dağıt-, dağıtmıyor.
Evet.
Yani hakiki ben bu ayçiçek yağları kaçtan kaça e, Türk bakkalına gittiği fiyatı da biliyorum. Yani çok iyi maaş kazanıyor onlar.
Evet.
Yani sordum, kimse para kazanmıyor.
Evet. Yani dediğim gibi eşimin demesiyle de ilgili biraz da herkesin şeyine kalmış bir şey.
Babasının hayrına çalışıyor. Bu Türkiye'de aynı. Türk.
İşte Türkiye tabii dünyanın her yerinde, dünyanın neresine giderseniz gidin biraz da hem fırsatçılar da üzerine koyuyor.
Yani Türk.
Hadi bakalım çıktı.
Tabii ki.
Yoksa nerede görülmüş şeye e, Tosya pirincin on üç euro olduğu burada yani.
Yani.
O yüzden yapacak bir şey yok diyelim ve videomuzu burada biz durduralım. Ondan sonra tekrar devam ederiz.
Durdurun. Evet.